Bakın dedi. Bakalım biz madene. Oralarda da hayvan otlatıyormuş. Ee, bakalım orayı bir görelim lütfen. Büşra'yı bir görelim. Büşra bize oradan. Evet Büşra'cığım, havada soğuk canım ya. Bekle, beklettik seni. Hadi bize bir anlat bakalım oraları. Özellikle oralara bakmamızı Mustafa da istedi. Hayırdır, ben de onu anlamadım ama hayır söyle bakalım.
Rica ederim.
Ya istediğiniz yer araştırın diyorum. Ben bura bak şura bakın şura bakın demeyeyim ben size.
Bu özgüvenine hastayım, süpersin.
İstediğiniz yer araştırın. Sıkıntı yok.
Tamam peki, harika inşallah. Yani yeter ki beraber bu gerçekleri ortaya çıkartalım. Hadi bakalım.
Didem Hanım tekrar iyi yayınlar. Öncelikle şunu söyleyelim. Biz buradaki her şeye, her yere tek tek bakıyoruz. Yayında olmadığımız zamanlarda da Mustafa Bey'in de içi rahat olsun. Çarıksaraylar halkı da beni görüyordur burada. Girmediğim orman, e, tarla, arazi, taş, kovuk kalmadı. İçi rahat olsun. Ben her yere giriyorum, her yere bakıyorum. Bu madeni de çok önemsiyoruz. Size de şimdi buradan yayını başlatarak e, dört buçuk G'mizin çektiği yere kadar götüreceğim. Öncelikle hemen bu arka taraftan başlamak istiyorum. Burası niye önemli Didem Hanım? Çünkü Fatma Hanım ilk günden itibaren, ilk günden itibaren hep bir maden, maden ocağında çalışanlar, burada kalanlar diye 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 bize anlatıyor. Şimdi burada görebileceğiniz sadece bu yapı var. Kameraman arkadaşım İsmail Arputlu şimdi size detaylarıyla gösterecek. Burada dört farklı oda var, dört farklı yapı var. Ancak buradaki yapılar o dönem burada çalışan insanların ofis odaları olarak kullanılıyor. Yani burada böyle bir e, konaklama, kalma gibi bir durum söz konusu değil.
Aynen.
Zaten yaptığımız araştırmalarda da burayla ilgili iki önemli nokta var. Bunlardan bir tanesi e, o dönem yani e, kızımız Şükür Türkan kaybolduğunda buranın kapalı olduğu, bir diğeri de burada çalışan işçilerin taşımacılık sistemiyle buraya getirildiği. Yani mesai saati başlamadan önce işçiler araçlarla buraya getiriliyor. Mesaileri bittikten sonra da yine aynı taşımacılıkla e, merkeze geri götürülüyor.
Burası da yemekhaneydi.
E, bu görmüş olduğunuz,
Evet, devam et.
evet, burası da yine e, işle alakalı kullanılan ve sağ taraftaki son odada e, çalışanların özel ihtiyaçlarını kullan, e, gidermekleri için, gidermeleri için kullanılan bir alan.
Lava.
Çok fazla taş var tabii, biraz evet yürümekte zorlanıyoruz. Ben burayı da gösterdikten sonra artık madene açılmak istiyorum. Didem Hanım, maden gerçekten tabiri caizse bir menba. Yani o kadar çok dikkat çeken alan var ki burada. Hemen hızlıca buradan çıkalım.
Mustafa peki sen çıkarken oradan, sen çıkarken Mustafa peki sevgilisiyle beraber öldürdüyse bu madenin bir yerine senin kızını gömme olasılığı var mı
İsmail, ilerleyelim lütfen buradan.
Vallahi orada şey çok.
kardeşim?
Ee, in, mağara in çok orada.
Kızı nereye atabilir? Atabilir yani.
Ya orada bir sürü mağaza var. Mesela Büşra Hanım biliyordur oranın olduğu yerleri.
Ha ben seni, ben, araziyi sen biliyorsun, bizi de yönlendir yani.
Ya arazi biliyorum mesela aşağıda mesela bu piknik alanı dediği yer var. O maden ocağlarının girdiği, açtıkları tüneller var.
Ha.
Şu, şu ağaç senin video çektiğin ağaç mı? Değil değil mi orası? Orası mı?
Yok yok burası yayla ya.
Tamam. Ha, orası yayla.
Maden ocağının üstü burası.
Yani katil o zaman, yani çocuğunun eğer öldürüldüğünü varsayarsak eğer, çünkü şu ana kadar yüzde doksan dokuz katil, ben senin fikrini bak, şimdi babasın ya, fikrini merak et, fikir yürüt yani.
Vallahi Didem Hanım ben size söylüyorum. Köpeklerle mesela insanlar arasın olur yani. Tamam.
Fikrin önemli benim için yani. Ee, e, nereye gömmüş olabilir katil çocuğu? Bizi yönlendir.
Vallahi oraların her tarafı müsait oraları gömmek için. O maden ocağının her tarafı şey var mesela, inna var mesela, tünellere girdikleri, maden açtıkları yerler var mesela.
Madenin içinde kuyular mı var mesela?
Ama karanlık yani, ürpertici yerler yani, kimse giremez içeri havasızlıktan yani.
Ha, sen girdin mi oraya? Ha, kimse giremez havasızlıktan. Biz girebilir miyiz Büşra oralara? Bir görebilir miyiz? Bir gir bakayım. Nereye bizi yönlendirdiği yer neresi? Şu an madene doğru gidiyorsun değil mi canım?
Aşağıda.
Şimdi ilerleyelim.
Tamam. Duydun değil mi şeyi de, Mustafa'yı da?
Madenin içindeyiz artık. Ben duyuyorum, duyuyorum. Ben Mustafa Bey'in söylediği her şeyi duyuyorum Didem Hanım.
Ha. Mağaralar varmış. Ha, tamam söyle.
İlerliyorum.
Bir full görelim mi bir orayı, bir full görelim bir.
İlerliyorum. Şimdi bu tarafa doğru gidelim.
Tamam, bir araziyi görelim. Tamam. Buralarda mağaralar mı var Mustafa? Mustafa da ekranda
Bir saniye, ben hemen.
Aş aşağılarda aşağı.
olsun. Mustafa bize tarif ediyor. Mustafa ekranda. Ha.
Büşra Hanım aşağıda tüneller var bak mesela, oralara bakabilirsin.
Hacer ikili kadraja geç canım. İkili kadraja.
Nerelerine bakalım oraların?
İkili kadraja geç.
O binanın altında
Mustafa tarif ediyor.
Nerelerine bakın?
altında tünel binanın altında tünel yerleri var. Arkanda, aşağıda, derenin içinde. Aşağıda aşağıda.
Oranın nerelerine bakalım Mustafa Bey?
Fatma'yı da al. Fatma'yı da al ekrandan.
Anladım Mustafa Bey, yeri de biliyorum.
Fatma'yı da al, ikili gör. İkili. Büşra ile beraber gör.
Tamam.
Tamam. Tamam canım.
Bakın oralara, oraların her tarafına bakabilirsiniz.
Tamam canım.
Ben o mağaranın neresine bakayım? Neresine bakmamı e, istersiniz?
Ya orada mesela bir sürü bir sürü tüneller var mesela.
Onu soruyorum.
Madene aradıkları tüneller var mesela orada. Mesela Pınarbaşı yolu yolunda mesela oralarda da var.
Girebilir miyim oraya? Siz girdiniz mi? Hani nefes alabilir miyim?
Ben oralara ben girmedim de yani oraları ben karşıdan görüyordum yani.
Siz girdiniz mi? Nefes alabilir miyim orada? Gireyim şimdi de.
Bir sefer de o zaman çalıştığım zaman görmüştüm oraları.
Ama ben o maden... Siz burada çalıştınız mı?
Ben çalıştım orada.
Ne zaman çalıştın?
iki bin onda sigortam bile var orada, bakabilirim.
Nerede çalıştınız siz burada?
Hangi şey? Hem...
Ben orada şeyciydim, ateşçiydim orada, dinamit ateşçisi.
Hı. Tamam. Büşra doğru mu gidiyor şu anda?
Yani o zaman o yönlendirdiğiniz mağaraların açılışında mı görevliydiniz?
Evet aynen.
Tamam. Şu an doğru mu gidiyor?
O zaman karşıdan görmediniz yani. Siz oranın açılışını biliyorsunuz.
Yok ben kabloyla ateşleme yapıyordum.
Şu anda doğru mu gidiyor Büşra peki?
Doğru gidiyor.
Tamam, doğru gidiyor.
Doğru gidiyor da ta ileride virajdan dön dönmesi lazım oraya.
Ha.
Arabayla gitseydi daha iyiydi.
Arabayla gitseydi daha iyiydi diyor.
Şimdi buradan ben gideceğim Didem Hanım oraya. Dümdüz sadece burayı görüyoruz İsmail. Buradan dümdüz Mustafa Bey'in tarif ettiği yere doğru gidiyoruz.
Gidelim.
Bu arada karşıyı da göreceksiniz. Çarık Saraylar hemen sol tarafta. Kameraman arkadaşım şöyle soldan pan yaparak sağa doğru gelelim. Buralarda hiçbir ev, hiçbir şey yok yani. Burada bir konak, konaklama için bir alan yok. Onu da gösterelim. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir alan burası Didem Hanım.
Tamam.
Sağ tarafta görmüş olduğunuz alanda da, yani karşıda, yine İsmail'den rica ediyorum gösterecek. Karşıda görmüş olduğunuz her yer, Mustafa Bey de lütfen beni e, teyit etsin, eğer yanlışım varsa da düzeltsin. Hayvanlarını otlattığı yer. Burada her yerde Hayvanlarını otlatıyor Mustafa Bey.
Aynen.
İlerleyelim. Şimdi Didem Hanım, müsaadeniz olursa ben hemen şu köşeden size bir şey göstermek istiyorum.
Tamam.
Ee, o bahsi geçen mağaralara ulaşmadan önce benim için de sizin için de buranın çok önemli olduğunu biliyorum. İzleyicilerimize de göstermek istiyorum. Kameraman arkadaşım da geliyor şu an.
Kameramanı bekle. Biraz uzakta kaldı. Kameramanı bekle. Kameraman yaklaşsın sana.
Evet evet.
Ben o sırada Mustafa'ya şunu sorayım.
Biraz taş ya.
Mustafa, taş oralar. Peki e, katil oraya götürüp bir taşla da öldürebilir o zaman çocuğu.
Ya adam adamı sütü boz, sütünü bozdu her şekilde öldürür.
Yani boğar öldürür, şey yapar.
Ya boğar öldürür, taşını öldürür. Bir şekilde adam kafayı koyarsa her şeyi yapar yani.
Peki çocuk hamileyse, hamile olduğunu biliyorsa karnından bebeğini almış mıdır katil?
Valla ben o ben onu bu, bu soruya ben cevap veremem.
Çok vahşice değil mi?
Ben bu soruya cevap veremem. Ruh sağlığı bozuk olması lazım o adam.
Bence de öyle.
Ruh sağlığı bozuk olması lazım.
Devam et peki. Büşra devam et canım.
Şimdi Didem Hanım, bu maden meselesi açıldığında biliyorsunuz Fatma Hanım ne dedi? İşte maden işçileri gelmiş olabilir falan, siz de sormuştunuz nasıl gelinir diye. Şimdi bu maden işçisinde ben, bu madende çalışan bir maden işçisiysem ben eğer. Önce Fatma Hanım'ın evini göstermek istiyorum. Karşı tarafta görmüş olduğunuz tepenin arkasında kalıyor. O tepenin ucunda bir yol göreceksiniz. Hatta karşıda böyle orman işçilerine ait çok eski, yıkık, şu an kullanılmayan bir kulübe var. O yoldan bahsediyorum. Yayınlarımızda da ikinci yol olarak gösterdiğimiz yol. İkinci yolu takip ederek bu şekilde yukarıdan araçla böyle dolanarak bu madene gelmeniz gerekiyor. Kameraman arkadaşım İsmail de size gösteriyor.
Ya benim evden buraya gelmesi en fazla yayan yarım saat.
Onun dışında yürüyerek de gelebilir gibi bir laf söylemişti.
Yayan gelmesine kadar
Heh, yürüyerek de gel.
Benim evden buraya gelmesi en fazla yarım saat.
yarım saat. Yaya, yayan olarak yarım saat diyor. Mo, mo, mobiletle başka bir şeyle beş dakika falan herhalde.
Aynen.
Arabayla da üç beş dakika.
Bak sorabilirsiniz kendisine.
Tamam, devam et. Hava kararıyor. Hızlı hızlı ilerleyelim Büşra.
Kızı
Hı.
ilerleyelim, tamam, şu şekilde. Şimdi buradan itibaren artık maden kazı alanları başlıyor. Yani yukarıdan artık bu çalışma alanlarına indik. Hemen ilk durağımız sağ tarafta. Sağ tarafta Didem Hanım taşların e, oyuklarının oluştuğu yerler göreceksiniz.
Ne madeni burası?
Şöyle ben kameraman arkadaşım
Ne madeni?
Burası barut madeni.
geliyor arkadan.
Nasıl?
Barut madeni.
Barut madeni.
Aynen.
Ha. Tamam.
Şimdi burayı ben kontrol ettiğimde burada herhangi bir oyukluk bir şey yok. Büyük bir taş parçası buraya koyulmuş. Asıl Mustafa Bey'in bahsettiği madenlere ben sahada çalışma yaparken oraları da gördüm. Aşağı tarafta. Şimdi oraya doğru da ilerleyelim.
Bu çalıştıkları yer yüzey.
Nasıl? Yüzey.
Yüzeyden aradıkları maden.
Anladım, tamam.
Esas e, madenin e, damarı alt baştaki çıkardıkları yer yani.
Tamam.
Şimdi o zaman katil çok rahatlıkla burası yapabilmesi için çok müsait bir yer gibi görünüyor.
Şimdi oraya doğru ilerliyoruz biz.
Vallahi işte ben de diyorum ki aransın yani. Her taraf aransın yani.
Merak etme, onlar da yapılır.
Yapılsın.
Her şey sırayla. Şu anda yani evinize çok yakın bir yer burası Fatma, değil mi?
Yakın yakın.
Yakın canım, ben yakın demiyorum ya. Yani evden çıktım yarım saat.
Yok, çok yakın Didem.
Yarım saat de sürmez yani.
Arabayla daha fazla yakın.
Sence burası kızını koyması için katilin müsait bir yer mi?
Rahat, ya, rahat yer.
Rahat bir yer. Peki buraya kızını koyduysa katil, bulunmasının zor olduğunu mu düşünüyorsun?
Aynen. Yani o zamanlar yani gece koyabilir.
Neden zor?
Yani ışıksız, kaşıksız koyabilir.
Koyup orada bekleyip su.
Yani orada koyacak yer çok. Tüneller dediği tüneller var mesela.
Sen nereden biliyorsun o tünelleri?
Ben de ben de koyun gittim değil mi oralarda?
Ha, koyun güttün sen de oralarda.
Ben de gittim.
O tünellerin içine kadar mı katil çocuğu götürmüştür?
Hayır. Bilmiyorum dedim ama insan her her şeyi göze aldıktan sonra neden yapmaz? Yani öldürmeyi göze aldıktan sonra saklaması neden yapmaz?
Ya ben nereye koymuş olabilir katil?
Yani bunun ifadesine göre buralara gömüldüyse bunun dediği şekilde dört saatin içinde uygun bir yer.
Evet yani. Ya da önceden hazırlık yaptı.
Aynen.
Heh.
Oraya kuyuya çocuğu koydu.
Aynen öyle yani.
Aynen. Dediği gibi.
Tamam Büşra, devam et canım. Eve çok yakın çünkü.
Şimdi Didem Hanım, öncelikle şunu
Yakın
Yakın yakın.
belirtmek istiyorum.
tabii canım. Yakın, ben yakındım ben ben yarım yani benim evden çıktım bu maden ocağının o binanın oraya yarım saat.
Anladım. Tamam.
Didem Hanım, e, kameraman arkadaşım İsmail'in ayağı, kameraman arkadaşım İsmail'in ayağı sakatlandı.
Evet Büşra. Hay Allah.
E, şu an üç G ile kamera bende.
Tamam.
Görüntüyü benden alıyorsunuz. O yüzden konuşurken biraz nefes nefese kalabilirim.
Tamam peki. Geçmiş olsun. İsmail'e çok geçmiş olsun. Tamam.
Alışkın olmayan yürüyemez oralarda ya.
Teşekkürler.
Taş.
Ya her taraf taş.
Ah çocuğun ayağı.
Ayağını burkturabilir.
Ayağını burkabilir. Hadi sen de dikkat et. Sen de dikkat et. Ses gitti bu arada.
Her taraf taş.
Tamam, şimdi geldi sesin.
Orada
Bir dakika Büşra hem iş zor, hem çekiyor hem anlatıyor. Zor bir şey yapıyor. Söyle Büşra.
o tünelde belki telefon şeyi internet çekmeyebilir yani.
Tamam.
Ha.
Şimdi evet geleceğim, oraya da geleceğim. Şimdi şöyle göstereyim size Didem Hanım. Şu ilerleyeceğim yer yani şurası. Burası bir yol ayrımı. Dediği gibi çekmeyebilir. Şu karşıda görmüş olduğunuz yer oyuklardan bir tanesi.
Tamam. Bir oraya kadar bir yaklaşalım.
Önce bunu göstereyim.
Oo.
Orası bir şöyle normal bir tünel, galeri gibi yer yani.
Ha. Çocuğu o zaman katil götürdü diyelim, orada saklar ki.
Didem Hanım, size şöyle söyleyeyim.
Saklar canım.
Şimdi göreceğiniz yerin yanında
Arabayla neler daha kenarlardı.
Ay Büşra, bir araya gitmem lazım. Önemli bir şey söyleyeceksin galiba, farkındayım.